İlhan Elektriğin sahibi Bünyamin İlhan ile birlikteyiz. Bu mesleği neden seçtiniz? Kaç yaşından beri yapıyorsunuz?
Babam ve ağamın tercihiyle seçmiştim. Ki zira ilkokul çocuğu aklı oyunda olur, oynaşta olur. Bir meslek sahibi olmayı ileriyi düşünemez. Doğal olarak babamın ve ağamın yönlendirmesiyle meslek lisesi elektrik bölümüne gittim ve oradan mezun oldum.
Kaç yaşından beri yapıyorsunuz?
18 yaşından beri yapıyorum. Yaklaşık 14 yıl falan oldu.
Elektrik tehlikeli bir iş. Hiç kaza yaşadınız mı?
Evet, elektrik çok tehlikeli bir iş. Bir defasında ustamın seyyarı toplarken önce fişi çekip ondan sonra toplamamı söylemesine rağmen erindiğim için seyyarı sonundan başına doğru toplamaya başladım. Fabrikanın içi sulanmış idi. Seyyar da ekliydi. Bunda sağlam bir elektriğe çarpıldım suyun sayesine.
Kendi iş yerinizi açmadan önce kaç iş yerinde çalıştınız?
İkisi çıraklık olmak üzere 6 iş yerinde çalıştım. İkisi çıraklık, ikisi kalfalık, ikisi de ustalık diyelim. Şimdilik kendi işimi yapıyorum.
Ne zaman bu işte uzmanlaştığınızı düşündünüz?
14 yılımı vermiş olmama rağmen bu işte halen uzmanlaştığımı düşünmüyorum. Nedenini soracak olursanız elektrik kendi içinde 5-6 dala ayrılıyor. Hepsi üzerinde uzmanlaşabilmek pek mümkün değil ki üniversiteyi bitirmiş mühendisler bile her dalını bilmiyor.
Elektrik üzerine üniversite okudunuz mu?
Üniversite okumadım, meslek lisesi mezunuyum.
Ülkedeki ekonomik olaylar herkesi etkiliyor. Sizin işinizi de etkiledi mi?
Ülkedeki krizler, kriz yok ülkede. Ülkede kriz olsaydı bu kadar araba olmazdı ortalıkta. Alışveriş merkezleri dolu olmazdı. Bu benim görüşüm. Yine de benim işimi etkilemedi elhamdülillah.
Hı, peki.
Elektrik ölmez bir dal.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.